X, Y ve Z verilmiş ama hangisinin hangisi olduğu belli değil. Trigonometrik fonksiyonlara göre sıralanmış. Sonra buradaki X, Y, Z'nin sıralanmasını istiyor. Aslında hangisinin hangisi olduğunu bulmamızı istiyor. Pi bölü dört daha kolay işlem yapmak için dereceye çevirelim. kırk beş derece. üç pi bölü dört yüz otuz beş derece. beş pi bölü dört de iki yüz yirmi beş derece. Sekant kosinüse bağlı. bir bölü kosinüs z demek. Birim çember çizelim. Sinüs ekseni, kosinüs ekseni kırk beş derece zaten hepsinde pozitif. Sinüste, tanjantta, sekantta. yüz otuz beş derece bakın ikinci bölgede yer alıyor ve kosinüsü negatif. iki yüz yirmi beş derece üçüncü bölgede yer alıyor. Kosinüsü yine negatif. Sekant kosinüse bağlı ve en büyüğü bu negatif oluyor. En büyük olması için pozitif olması lazım. Çünkü mesela kırk beş bunların ikisini de pozitif yapacak. Yani bu sıralamayı yapamam. yüz otuz beş sinüsü pozitif yapacak eğer ona gelecek olursa. Dolayısıyla kosinüsün pozitif olması lazım. Kosinüsün pozitif olması için de z'nin kırk beş derece olduğunu baştan yazalım. Bunu hallettik. Şimdi yüz otuz beş ve iki yüz yirmi beşi sinüste tanjanta vereceğiz. Mesela iki yüz yirmi beş ne demek? yüz seksen artı kırk beş demek. Yani tanjant iki yüz yirmi beş, üçüncü bölgede tanjant pozitif olduğu için tanjant kırk beşe eşit, tanjant kırk beşte bir yapar. O halde tanjantı iki yüz yirmi beş seçtiğimde otomatikman tanjant sinüsten büyük olmuş oluyor. Çünkü sadece sinüs doksan bir. Demek ki y iki yüz yirmi beş derece, x'e de yüz otuz beş derece kalıyor. Dolayısıyla en büyük y, sonra x, sonra z, bunu da D şıkkında görüyoruz.